Aşağıda üzerine birden n'ye kadar olan sayma sayıların yazılı kartlar verilmiştir. Bu kartlar arasında rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının rakamları toplamının on bir olma olasılığı bir bölü on altıdır. Buna göre n sayısı en çok kaçtır denilmiş. Şimdi rakamları toplamı on bir olan sayılarımıza bakalım. Rakamları toplamı on bir olan ilk sayımız yirmi dokuz. E, oranımız bir bölü on altı olması lazımdı. yirmi dokuz var. Daha sonra yazabileceğimiz otuz sekiz, kırk yedi, elli altı, altmış beş şeklinde devam edecek. Şimdi bir bölü on altı olabilmesi için ilk on altı sayımız arasında gördüğümüz gibi bir e, rakamları toplamı on bir olan sayımız yok. Dolayısıyla bir bölü on altıyı genişletmemiz lazım. Şimdi bir bölü on altıyı genişletelim. iki ile genişletirsek iki bölü otuz iki olacaktır. E, ilk otuz iki sayı arasında iki tane var mı? Hayır. İlk otuz iki sayı aramızda sadece yirmi dokuz var. Olmadı. Veya üç ile çarpalım. iki ile genişlettik. Şimdi üç ile genişletelim. E, üç çarpı kırk sekiz olacak. İlk kırk sekiz sayı arasında üç tane var mı? Evet, şu anda ilk kırk sekiz sayı arasında üç tane var. Fakat e, bizden en çok hangi değer olduğunu istiyor. Bakalım daha büyük değerler elde edebilecek miyiz? üç ile genişlettik. Şimdi dört ile genişletelim. dört ile genişlettiğimiz zaman dört bölü altmış dört ediyor. E, ilk altmış dört sayı arasında gördüğümüz gibi dört tane var mı? Evet, dört tane var. Bu da oldu. Daha sonra beş ile genişletelim. beş ile genişletirsek beş bölü seksen olacak. E, şu anda beş, altıncı sayımızı yazalım burada. Ne yazabiliriz? yetmiş dört yazabiliriz. E, evet, gördüğümüz gibi ilk seksen arasında beş tane değil altı tane oldu. Dolayısıyla bu ifade geçersiz oldu. dört bölü altmış dört olması gerekiyor. İlk altmış dört sayı arasında gördüğümüz gibi bu dört tane ifademiz var. Yani e, en burada en fazla altmış dört olabilir.